Arkadaşlar merhabalar. Cümle çeşitleri bölümündeyiz. Konumuz cümle çeşitleri. Arkadaşlar cümle çeşitleri dörde ayrılır. Yüklemine göre cümleler, öge dizilinişine göre cümleler, anlamlarına ve yapılarına göre. Şimdi yüklemine göre cümleler, fiil cümlesi, isim cümlesi, öge dizilişine göre kurallı cümle, devrik cümle, anlamına göre olumlu, olumsuz, soru, emir, ünlem ve dilek cümleleri, yapılarına göre basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümleler. Şimdi yüklemine göre cümleler. Birincisi fiil cümlesi arkadaşlar. Şimdi yüklemi çekimli bir fiil varsa cümlede o cümle fiil cümlesidir. Örneklere bir bakalım. Pencerenden bir gül attığın zaman ışıkla dolacak kalbimin içi gençler. Cümlemin yüklemi dolacak. Bakın dolmaktan dolacak. Acak ecek ekini aldığı için nedir arkadaşlar? Çekimli bir fiildir. Dolayısıyla nedir? Fiil cümlesidir. Getirdim. Görülen geçmiş zaman eki ve şahıs eki gelmiş çekimli fiil. Bekler. Beklemekten bekler. Geniş zaman üçüncü tekil şahıs çekimi. Bu da fiil cümlesi olduğunu gösterir bize. İsim cümlesi nedir? Yüklemi isim olan ya da isim soylu olan cümleler yüklemine göre isim cümlesidir arkadaşlar. Hasret çekmek çok zormuş. Bunun açılımı normalde nasıldı? Zor imiş. Dolayısıyla isim soylu bir kelime ek eylem alarak ne olmuş? Yüklem olmuş. Bu da isim cümlesidir. Melektin. Bakın açılımı nasıldır? Melek idin. İsim soylu bir sözcük ek fiil alarak yükleme olmuş. Gelecek günlerdir beni yoran. Niye bugün kederlisin? Kederlisin. Günlerdir. Bunlar da isim soylu sözcüklerdir. Çıkmış bir soru 2016'da numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından ötekilerden farklıdır? Şimdi birinci cümleye bakıyorum. Görünür. Yükleminin türü nedir? Fiil cümlesi. İkinci cümleye bakıyorum. Perişandır. Bu ise isim cümlesi. Üçüncü cümleye bakıyorum. Fiil cümlesi. Dördüncü cümle fiil cümlesi. Beşinci cümle fiil cümlesi. Hangisi farklı? 2 numara. İsim cümlesidir. Diğerleri fiil cümlesidir. Hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi A şıkkı isim cümlesi. B şıkkı fiil cümlesi. C şıkkı isim. D şıkkı isim. E şıkkı isim cümlesidir. Cevap B. Şimdi geldim öge dizilişine göre cümleler. Nelerdir bunlar? Birincisi kurallı cümle. Eğer bir cümlede yüklem sondaysa buna kurallı cümle denir. Eserdi. Kuzey rüzgarları eserdi. Yüklem sonda olduğu için kurallı. Beni bu güzel havalar mahvetti. Mahvetti. Cümle sonunda olduğu için kurallı. Kucaklaşır. Cümle sonunda olduğu için kurallı. Dargın değilim. Cümle sonunda olduğu için kurallı. Devrik nedir? Eğer yüklem sonda değilse, başta ya da ortadaysa devrik cümle olur.
Gülme komşuna gelir başına. Gülme yüklemi başta olduğu için devrik. Alma yüklemi başta olduğu için devrik. Getiriyorsun yüklemi ortada olduğu için devrik. Dinliyorum yüklemi ortada olduğu için devrik. Eksiltili cümle nedir? Adı üstünde eksik, eksiltili cümle. Yani yüklemi söylenmemiş cümledir. Eksiltili cümle ya da bitmemiş cümle olarak bilinir. Bazen 3 nokta şeklinde kullanılır arkadaşlar. Yani 3 nokta olarak kullanılır. Geçen hafta nereye gittiniz? Bandırmaya. Bakın yükleme olmadığı için 3 nokta kullanılmış. Atasözlerimizde çok fazla eksiltili cümleler var. Mesela kız beşikte, çeyiz sandıkta. Yükleme olmamış, olmadığı için 3 nokta konmuş. Eksiltili cümledir. Sorulara bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangisi yükleminin türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Yüklemin türüne bakacağım şimdi. Uygarlığı adım adım izleyerek her çağın düşünce sistemi içinde gelişen bazı kavramlar vardır. Vardır. İsim cümlesi. 2 numaraya bakıyorum. İsim cümlesi. 3 numaraya bakıyorum. İsim cümlesi. 4 numaraya bakıyorum. Fiil cümlesi. Bakın 4 numara fiil cümlesi. 5 numaraya bakıyorum. İsim cümlesi. O zaman cevabım D şıkkı. Numaralanmış cümlelerden hangisi yükleminin yerine göre diğerlerinden farklıdır? Yerine göre diyorsa kurallı mı devrik mi ona bakacağım. Şimdi 1 numara kurallı, 2 numara devrik. Bakıyorum atlarla izleyicilerin çok yakınlaştığı yer burası. Yani yüklem ortada. 3'e bakıyorum. Dokunsanız değeceğiniz mesafedeler neredeyse. Bakın devrik. 4 numara kalıyor. Yani yüklem ortada devrik. Taranmış yüklem ortada devrik. Hangisi kurallı? A şıkkı. Yüklemin yerine göre farklı olan A. Diğerleri devrik. Dizelerden hangisi yüklemine göre isim cümlesi değildir? Şimdi A'ya bakıyorum. İsim cümlesi mi? İsim cümlesi değildir diyor. Senden uzak olsam da seninleyim. Bakın isim cümlesi. B şıkkı isim cümlesi. C şıkkı isim cümlesi. D şıkkı fiil cümlesi. Dolayısıyla cevap D şıkkı. E'ye bakıyorum. İsim cümlesi. Cevap D. Hangisi yükleminin türüne göre ötekilerden farklıdır? A şıkkında damladır isim cümlesi. B şıkkında titrer fiil cümlesi. C şıkkında beyazdı isim cümlesi. D şıkkında var isim cümlesi. E şıkkında isim cümlesi. Hangisi farklı? B şıkkı. 3. Hangisi kurallı isim cümlesi durumundadır? A şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Gözlerimden boşalan damla damla yaşımla sana yalvarmak için kapına geleceğim. Bakın fiil cümlesi ve kurallı. O zaman A olamaz. B'ye bakıyorum. Sen değil miydin isim cümlesi sonda mı sonda? O yüzden kurallı. Cevap B şıkkı o zaman. C şıkkı sev yüklemi başta olduğu için devrik fiil cümlesi. D şıkkı devrik İsim cümlesi. E şıkkı fiil cümlesi, devrik. Dolayısıyla bu şıklar olamaz. 4. Numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi türü yönüyle ötekilerden farklıdır? Akşam üzeri iki arkadaş birbirinden ayrıldı. Fiil cümlesidir arkadaşlar. 2'ye bakıyorum. Gitti. Fiil cümlesi. 3'e bakıyorum. Fiil cümlesi ama 4 isim cümlesi. Diğerlerinden farklı olan 4'tür. 5 de fiil cümlesidir. Cevap D. Verilenlerin hangisinde isim cümlesi vardır? Bakıyorum şimdi A şıkkında çalıyor çalıyor fiil cümlesi. B şıkkında uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Alsa derken fiil cümlesi. C şıkkında kaldım fiil cümlesi. D şıkkında vardı isim cümlesi. E şıkkındaki verdi de fiil cümlesi olduğu için cevap D şıkkı. Cümlelerden kaçı eylem cümlesi değildir? Bakıyorum şimdi. Şeyhim güldür diyor. Bakın. Güldür nedir? İsim cümlesi. İlahi yaprağı gülden ayırma. Fiil cümlesi. Ben dost bahçesiyim bülbülüyüm. İsim cümlesi. İlahi bülbülü gülden ayırma. Fiil cümlesi. Balığın canı sudadır. İsim cümlesi. İlahi balığı gölden ayırma. Fiil cümlesi. Kaç tane fiil cümlem var? Bakıyorum şimdi. 1, 2, 3 tane fiil cümlesi var. Peki kaç tanesi isim cümlesi? 1, 2, 3 ve 4 tane de isim cümlesi var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bu parçada aşağıdaki cümle türlerinden hangisi yoktur? Edebiyatın konusu insandır, doğadır. Edebiyat bütün olanaklarıyla insanı tanıtmaya yönelmiştir. Şimdi arkadaşlar isim cümlesi mi? Evet, doğadır isim cümlesi. Peki fiil cümlesi var mı? Yönelmiştir fiil cümlesi. Sıralı cümle var mı? Sıralı cümle nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane ard arda virgülle ayrılmış olan cümle varsa sıralı cümledir. Bakın şu bir sıralı cümledir. Virgülle ayrılmış iki tane cümle var. O yüzden C şıkkı doğru. D'ye bakıyorum, birleşik cümle var mı? Birleşik cümle de var. Ama devrik cümle yok. Nedir devrik cümle? Yüklemin sonda olmadığı cümlelere devrik cümle denir ama bu cümlelerin ikisi de kurallı cümledir.
Numaralanmış cümlelerden hangisi yükleminin türüne göre ötekilerden farklı? Tür diyor. Şimdi bir de isim cümlesi, 2'de fiil cümlesi, 3'te fiil cümlesi, 4'te fiil cümlesi, 5'te fiil cümlesi. Dolayısıyla hangisi farklı? A şıkkı isim cümlesi, diğerleri fiil. Hangisinin yüklemi ad soylu bir sözcük türüdür ya da sözcüktür? Ad soyluyu soruyor. A şıkkı fiil soylu, B şıkkı isim soylu, C şıkkı fiil soylu, D şıkkı fiil soylu, E şıkkı fiil soylu. Hangisi farklı? B şıkkı, yani isim soylu olanı soruyor. Hangisi eylem cümlesi değildir? Yani fiil cümlesi değildir diyor. A şıkkı fiil cümlesidir. B şıkkı fiil cümlesidir. C şıkkı fiil cümlesidir. Fiil nasıl oluşur arkadaşlar? Bakın fiil cümlesi demek yani çekimli eylemdir. Çekimli eylem ne demek? Fiil artı kip eki alıyorsa çekimli eylem olur. Kip eki artı şahıs eki alıyorsa nedir? Çekimli eylemdir arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Düzelmişti. Fiil cümlesi. E şıkkı okuyucusuydu. Bakın bu isim cümlesidir. Cevap E şıkkı. 5. Bu cümle ve cümleyi oluşturan sözcüklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Özne isim tamlamasından oluşmuştur. Şimdi özne hangisi bakıyorum. Daha ben doğmadan ihtiyarlatmış. Dedemden yadigara kalan bu evi kışın fırtınası yazın alevi. İhtiyarlatan ne? Kışın fırtınası yazın alevi. İsim tamlaması mı? Evet. A şıkkı doğru. Yüklemine göre fiil cümlesi mi? Yüklemine göre fiil cümlesi mi bakıyorum. İhtiyarlatmak. Sonuna mekmak getirince fiil cümlesi oluyor muydu? Evet. O zaman doğru. Yüklem geçişsiz fiildir diyor. Yani nesne almamıştır. Doğru mu? Neyi ve kimi sorularına cevap vermemesi gerekiyor. İhtiyarlatmış neyi? Kimi? Dedemden yadigar kalan bu evi. Dolayısıyla neyi sorusuna cevap verdiği için geçişlidir. Geçişsiz değildir. Cevap C şıkkı. Fiilimsi kullanılmış mı? Evet, bakın madan meden fiilimsidir. Yüklem yapım bakımından türemiş midir? Evet, ihtiyardan ihtiyarlamak, ihtiyarlamaktan ihtiyarlatmak. Yapım eki almış. O zaman türemiş. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Şimdi yüklemin türüne bakıyorum. Başlar fiil cümlesi, oluşur fiil cümlesi, geçer fiil cümlesi, ön plandadır isim cümlesi. E şıkkı cezalandırır fiil cümlesi. Hangisi farklı? D şıkkı. 7. Hangisinin örneği yoktur? Fiil cümlesi var mı? Var diyorum, bakın konuyor fiil cümlesi. Kurallı cümle var mı? Yüklem sondaysa kurallı cümledir, doğru. İsim cümlesi var mı? Bakıyorum arkadaşlar. Ellerime hanım böcekleri konuyor. Ne şeker şey onlar. Uç böcek uç böcek diyorum, uçuyorlar.
Bakın şey burada isim cümlesidir. Peki devrik cümle var mı? Normalde burada gizli bir direki var ya yüklem olduğu için. Ama verilmemiş. Devriktir. Devrik olduğunu gösterir. Yüklem ortada çünkü. Eksiltili var mı? Yani 3 nokta. Yüklemi olmayan cümle var mı? Yok. O yüzden cevap B. 8. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinde hem isim hem eylem cümlesi vardır? Bakıyorum şimdi. A şıkkında sanır fiil cümlesi var. B şıkkında fiil cümlesi var. C şıkkında fiil cümlesi var. D şıkkında isim cümlesi var. E şıkkında yok İsim cümlesi. İkinci cümlede de fiil cümlesi var. Yani hem isim hem de fiil cümlesi olduğu için cevap E şıkkı. A şıkkında fiil, fiil. B şıkkında fiil, fiil. C şıkkında fiil, fiil. D şıkkında isim isim var. O yüzden diğer şıklar olamaz. Hangisi eylem cümlesi değildir? A şıkkında diyor ki bu kitapların kimisi içeriğiyle kimisi de söyleyişiyle coşkulu şiirlerdir. Bakın gizli bir direki var burada aslında, bu bir isim cümlesidir. Eylem cümlesi değildir cevap A şıkkı. B şıkkı fiil cümlesi. C şıkkı genç yaşlı tüm ozanlarımızı etraflıca tanımamız gerekiyor. Gerekmekten gerekiyor fiil cümlesi. Sayılmalı fiil cümlesi. Aşabilir fiil cümlesi cevap A. 10. Hangisi öge dizilişine göre ötekilerden farklıdır? Öge dizilişi kurallı mı devrik mi? Bunu soruyor. Bakın kalırdı devrik. B şıkkı kurallı çünkü yüklem sonda. C şıkkı yüklem sonda kurallı. D şıkkı yüklem sonda kurallı. E şıkkı yüklem sonda kurallı. Hangisi devrik? A şıkkı. Hangisi eksiltili bir cümledir? Yani hangisinin yani yüklem yoktur. Bu yüzden 3 nokta öyle belirtilir. Ya da yüklem yoktur sadece. İkisinden biri. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Dikkat ettiyseniz yüklem yok bu cümlede. O yüzden eksiltilidir cevap A. Bakın B şıkkındaki yüklem, C şıkkındaki yüklem, D şıkkındaki yüklem, E şıkkındaki yüklem. Hangisinin örneği yoktur? Kurallı cümle var mı? Var. Bakın yüklem sondaysa kurallı. Edilgen çatılı cümle var mı? Neydi edilgen çatılı cümle? Hatırlayın. Yüklemin soru sorduğumda özne gerçek özne değildi, sözde özneydi. Şimdi diyor ki bulanık suda, ilk cümlemiz edilgen cümleymiş zaten. Bakalım. Yenilik diye ortalığı bulandırmakla bir şey kazanılmaz. Bakın L eki almış. Kazanılma eylemini gerçekleştiren belli mi? Yani Merve kazanamadı. Ayşe, Büşra kazanamadı gibi. Öznesi gerçek mi? Hayır. Kazanılmaz diyor. Yani yenilik diye ortalığı bulandırmakla bir şey kazanılmaz. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? Edilgen çatılı bir cümle var. C. Devrik cümle diyor. Bakın arkadaşlar devrik ne demek? Yüklem ortada ya da baştaysa devrik olur. Bakıyorum şimdi görülmemiştir. Yüklem ortada olduğu için devriktir. Doğru. Geçişli çatılı cümle var mı? Yani geçişli nedir? Nesnesi olan cümle. Yani var mı?
Şimdi gösteriyor. Neyi gösteriyor? Sürekliliği düşünerek yazmayanların, yazdıklarının yarın açısından sorumluluğunu taşımayanların yaşayamadıklarını. Bakın neyi sorusuna cevap veriyorsa nesnesi var demektir bu cümlenin. O zaman geçişi çatılı cümle de var. Eksiltili cümle var mı? Yani yüklemi olmayan cümle var mı? Yok. O yüzden cevap E şıkkı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? İsim cümlesi var mı? Yok. Yok yüklemi isim cümlesi olduğunu gösterir. Devrik cümle var mı? Bakın yüklem ortada olduğu için devrik cümledir. Fiil cümlesi var mı arkadaşlar? Tanımayız. Tanımak fiil cümlesidir. Eksiltili cümle var mı? Bakın 3 nokta koymuş. Yüklem olmadığı için eksiltilidir. Bu da doğru. Kurallı cümle var mı? Yani yüklem sondaysa kurallıdır. Var mı arkadaşlar? Kurallı cümle yok. Hepsi devrik. Cevap E şıkkı. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Edebiyat tarihimizde hiçbir şair Yunus'un halkımız içinde kazandığı sevginin seviyesine ulaşamamıştır. Şimdi kurallı bir cümle mi? Evet, çünkü yüklem sonda. Fiil cümlesi mi? Sonuna mekmak getirdiğimde uyumlu oluyorsa fiil cümlesiydi. Bu da doğru. Olumsuz mu? Evet, bakın ma olumsuz ekini almış. O yüzden cevap A şıkkı. Atasözlerinin hangisinde hem isim hem fiil cümlesi vardır? Bakıyorum şimdi. Yıkmak kolay, yapmak güçtür. İsim cümlesi, isim cümlesi. Fiil cümlesi, fiil cümlesi. Fiil cümlesi, isim cümlesi. Yani fiil artı isim mi? Evet, benden de fiil artı isim istiyor, cevap C. Şimdi diyor ki burada da ne doğrarsan aşına o gelir kaşığına. Sadece gelir var, yani fiil cümlesi. E şıkkında ise zenginin sermayesi kasasında, alimin sermayesi kafasında. Bakın burada da ne var? Eksiltili cümle var. Bu da olamaz. Cevap C. Cümlelerden hangileri yükleminin türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yüklemin türü diyorsa isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Bunu soruyor da bana. Şıklar üzerinden gidelim. Don Kişot köyünün soylu kişilerindendir. İsim cümlesi. 2'ye bakıyorum. Özenir, özenmek fiil cümlesidir. Dikkat ettiniz mi? O zaman 1 ve 2 olamaz. Hemen eledim. 1 zaten isim cümlesiydi. 4'e bakıyorum. Kendi gibi zayıf, çelimsiz. Rokinante adlı bir atı vardır. Vardır isim cümlesi. O zaman 1 ve 4 ikisi de isim cümlesi mi? Evet. İsim isim diyelim. 2 ve 3'e bakıyorum hemen. 2 neydi? Fiil cümlesiydi. 3 neydi arkadaşlar? Fiil cümlesi. Fiil, fiil. O zaman C'de olamaz. Çünkü yani diğerlerinden farklı olan B şıkkı. 2 zaten fiil cümlesiydi. 4 neydi? Fiil isimdi arkadaşlar. Bu da olamaz. 4 ve 5'e bakıyorum.
Vardır zaten isim cümlesiydi. 5 nedir? Atışmak fiil cümlesi, yani fiil isim, bu da olamaz. Cevap B şıkkı. Yani arkadaşlar 1 ve 4 isim cümlesidir. Diğerleri hep fiil cümlesidir. 1 ve 4 diğerlerinden farklı türde olduğu için cevap B şıkkıdır. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Bol soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Bakın ne kadar çok soru görürseniz o kadar çok başarılı olursunuz. Pratiğinizin artması gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.